Merhabalar, hoş geldiniz sevgili dostlarım. Sefalar getirdiniz. Aslan ve yükselen Aslan Burcu için niyetini tut, dinle yapıyoruz. Niyetinizi tutuyorsunuz sevgili dostlarım. Ben de sizler için kapattığım kahve falıyla başlayacağım. Sonrasında da tarot mesajlarınıza bakacağım. Evet, sizler de niyetlerinizi hazırladıysanız, böyle gönlünüzden geçirdiyseniz sizler için şöyle açıp bakıyorum. Onun öncesinde şurada küçük ufak bir görüntü var. Şimdi e, ayrıntılara çok takılıyor olabilirsin ama burada ufaktan hayal etmeye başladığın bir şey var. Ufaktan böyle düşündüğün bir şey var. Bu düşündüğün her neyse sonucu güzel gelecek gibi. Yani belki hayallerini yaşayacak olabilirsin. Belki şu an e, ufaktan planını, projesine yaptığın her neyse onu hayata geçirecek olabilirsin. Özellikle maddi bir konunuzsa, bu olayınız parasal bir e, konunuzsa burada bir kazanç elde edilecek. Hanenizin kapısına kadar gelmiş bir para sanki burada durmuş, almanızı bekliyor gibi. Bu hani hangi konuya bir yatırım yaptıysan, kendine yatırım yapmış olabilirsin insani olarak, çevrendeki insanlara, çocuklarına, ilişkine ya da işte sağlığına, o konuda güzel bir netice yakalayacaksınız olarak düşündüm ben. Şöyle bir bakalım. İçinizde bir ateş yanıyor olarak çıktı. Yani bu bir şeyin üzüntüsünü yaşamak da olabilir. Geçmek, bitmek bilmeyen bir durum da olabilir. Bir sıkıntı da olabilir ama sevgili dostum, bu e, içini sıkan ya da işte geçmek bilmeyen her neyse bunun yavaş yavaş e, geçtiğini, bu sıkıntının üzerinizde kalmadığını göreceksiniz. Çünkü karşı taraftan size uzatılan bir şey var. Çok e, özel bir, e, sanki bir meşale mi desem, bir e, böyle uçan çok güzel bir e, balon olarak gelmiş ama görüntüsü balonun böyle çok değişik devasa bir kuş gibi çıkmış. Yani burada sanki bir böyle hani saltanat derler ya, birazcık böyle bir saltanat süreceksin. Birazcık e, ihtişamlı ortaklıklar var gibi işin adına ya da başka olaylarınızda böyle bir e, şeyler geliştirmek istiyorsanız e, ortak noktada buluştuğun insanlar sanki sana bu, bu süreci yaşatacak gibi. Şöyle biraz daha süzdüreyim. Evet. Yeni bir maceraya atılmak var desem yenidir. Yeni bir olay. Yeni bir e, gelişecek bir ilişki olabilir. Bir şeylerin temelleri atılıyor gibi artık. Yani şurada hayali olarak düşündüğün her neyse e, bu senin için hayali olarak kalmayacak. Elinden uçurduğun bir kuş var. Bu senden kaçıp giden bir fırsat olabilir.
Ee, ve birine söylemek istediğin bir söz, birine duyurmak istediğin bir e, içinde kalan bir şeyler olabilir. Ama e, bu kuş sanki şurada gerisin geriye size doğru yönelip tekrar gelmiş. Artık bu kaybedilen her neyse, belki bir iç huzurdur, belki sağlıksal anlamda bir şeylerdir. Bunu tekrar yakalayacak gibisiniz. Evet, artık şurada da zaten bir yılanınız var. Yılanın üzerine basıp onun üzerinde bekliyorsunuz. Hatta üç kişi e, bekliyor gibisiniz. Sevgili dostlar, hani böyle bir e, kış uykusunu andıran bir görüntü var bu yılanda. Yani bir düşmanlıktan söz edemeyeceğim. Belki düşmanlığı geçmişte kalan biri de e, olabilir sizler için. Ama e, burada birazcık yenilenme var. Tekrardan e, yeniliğin getireceği e, olanaklar var. Sevindirici şeyler var gibi hissettim. Çünkü bunun üzerinde çıkmanız bu şekilde bir yorum getirdi. Bir teklif alabilirsiniz. Bu teklif sizi mutlu edebilir. Özellikle ilişkisel bir teklif olabilir. Bir çiçek uzatılmış size. Hani bir yerlere davet edilecek de olabilirsiniz. Evet, bu şekilde böyle kalabalık bir sürece geçiş yapıyorsun. Uğraştığın çok fazla konun var. Hem dışarıda uğraştığınız, sosyal çevrenizde, hem ev içinde uğraştığınız konularınız var ama toparlanamadığın süreç seninle alakalı gibi. Daha çok sizinle alakalı gibi. Yani senin içinde halletmen gereken, senin içinde bazı şeyleri kabul etmen gereken bir zaman olabilir. O hani bir çiçek uzatılmış, bir buket gibi de çıkmış bir teklif dedik. Aynı zamanda niyetinizle alakalı bir sürecin canlanmasına sebep olacak bir şey bu. Evet. Alt tabağımıza şöyle bakalım. Süzdürelim. Maddi dağınıklıklar var gibi. Evet. Özellikle bunu söyleyeceğim. Maddi dağınıklıklar canını sıkıyor. E, parasal anlamda <clears throat> bir arayış içerisinde olabilirsin. Niyetinde şöyle yavaş yavaş süzülüp geliyor. Niyetinizle alakalı güzel bir dönemi yaşayacak olabilirsin. Evet, birazcık savruk davrandığınız bir zaman olabilir sevgili dostlarım. O parasal anlamda bir savrukluktan bahsediyorum. Yani belki e, duygusal bir kayıptan dolayı ya da e, eksik kaldığınız bir şeyi parayla doldurmaya çalışıyorsunuz. Bir şeylerin çok fazla satın alınması var. Aslında bunlar da seni mutlu etmiyor. Bu boşluğu dolduracak olan başka şeyler var gibi. Sen daha çok böyle e, niyetine, dualarına sarılacak olabilirsin, inancına sarılacak olabilirsin bu noktada. Ve şurada işte hayallerin gerçekleşme süreci. Elinizde böyle bir dondurma var, görebiliyor musunuz? Erimemiş.
Gayet e, güzel şekilde duruyor. Bu şanslı, başarılı bir zaman demek. Niyetinizi aslında yaşayacağınız bir zaman demek diye hissettim. Bu siz de olabilirsiniz sevgili dostlarım. Şimdi karşı taraftan geliyor olarak düşünürsem bunu, dediğim gibi size sunulacak bir fırsat var. Bu fırsatı değerlendirecek olabilirsin. Halen bir konuda evet e, şansın bitmemiş gibi. Sen öyle düşünüyor olabilirsin ama şansın bitmemiş gibi. Fiziksel yorgunluklarınız olabilir. Çok fazla yorulduğunu hissediyor olabilirsin. E, sağlıksal açıdan belki kendinize böyle çeki düzen vermeniz bir e, gereken bir zaman e, sizler için ön planda olabilir. E, birazcık hava doluluğu var ama boşaltmışsınız orada, iç tabağımda gördüm. E, böyle iç fincanımda. Çevresel olarak yaşanan olaylara çok fazla kafanı takıyorsun. Orayı da geçmeyeceğim. Çok fazla çevrendeki insanlara kafayı takıyorsun. Ondan dolayı birazcık sıkıntılanıyor olabilirsin. Belki sözlerine, belki yaptıkları şeylere çok fazla kafanızı takıyor olarak çıktınız. Evet. Şöyle. <clears throat> Hadi bakalım. Bir kart alacağım buradan. Niyetlerinizi tabii ki kartlarımız içinde tutabilirsiniz. Şöyle karıştıralım. Tabii ki her şeyin hayırlısı olsun. İnşallah <clears throat> güzel olan şeyler gelsin bakalım. Şöyle karıştırdım. Eril dişil kartı seçiyorum. Aklınızda gönlünüzde biri varsa onun enerjisi için şuradan bir kart alacağım. Evet. Bakın hep maddi yönlü kartlar geldi sevgili dostlarım. Maddi. Maddi sıkıntılar olabilir. Şimdi şöyle bakıyorum. Öncelikle. Şimdi geçici yaşamsal bir tehlike atlatmış olabilirsin ya da atlatacak olabilirsin sevgili dostum. Oradan başlayalım. Ev içi kazalarına ya da işte e, yaptığınız işlerdeki e, olaylarınıza çok dikkat edin. Kendinize çok dikkat edin. Onun haricinde şurada bir e, sıkıntılı durumun var. Görebiliyor musunuz?
Şurada karanlıkta ölmeyi bekleyen bir insan var. Bir şeylerin değişmeyeceğini düşünüyorsun ve e, hani bundan daha kötü ne olabilir ki diye düşündüğün bir konun var. Bir şeylerin evet olumsuz yanını çok fazla görüyor olabilirsin. Canını bu yüzden dolayı sıkıyor olabilirsin. Dengeyi bulmaya ihtiyacın var. Sosyal çevrenle, kendinle, içinde bir denge arayışı içerisindesin. Bu dengeyi bulacaksın. Özellikle niyetiniz için kapattığım için. Şimdi e, niyetiniz sizi bir parça umutsuzluğa sürüklemiş gibi olmayacağını düşünüyor olabilirsiniz. Yani çok denemek var. Denemenin sonucunda e, sonucun istediğiniz gibi gelmemesi var. Şimdi hayal sürecinizden bahsettik, değil mi? Evet, bir hayal sürecinden bahsettiğimi hatırlıyorum. Bir dondurma görüntüsü ama erimemiş dedik. Şimdi çok fazla hayal kuruyor olabilirsin. Gerçeğe yatkın hayaller olsun olmasın bunun yaşanmasını istiyorsun ama bu hayallerin neyse gerçekleşecek gibi. Şuradaki gücü görebiliyor musunuz? Güç sizden yana. Sağlıksal bir güç, maddi bir güç. Özellikle hep maddi kartlarım geldi, görebiliyor musunuz? İşin yoksa iş bulacaksın, gönlüne göre olacak ama bu. Yapıp başarabileceğiniz, mutlu olabileceğiniz bir iş kapısı, iş imkanı ya da maddi sıkıntılar varsa o sürecin halledilmesi söz konusu olacak. Şurada sevgili dostumuz zaten bu kart her şeyi anlatıyor. Burası, burada saltanatlı bir dönem süreceksiniz. Böyle ihtişamlı bir süreç süreceksiniz. Bu da size aslında kayıplarınızın tekrardan yerine konmasına sebep olacak bir olay gibi düşünebilirsiniz. O kayıplar neyse, o fırsat yitimi olabilir. Onun yerine konulduğunu göreceksiniz. Evet, su dokuzlusu. Dileklerin gerçekleşiyor, endişeler yok oluyor, hayat sevgisi. Hayatı böyle daha bir coşkulu yaşayacak olabilirsin. Daha severek, daha barışçıl yaşayacak olabilirsin ve zaten burada o dileklerin neyse, o hayalini kurduğun her neyse o gerçekleşecek gibi. Görebiliyor musunuz? Sudaki hazineleri, kupaların içerisinde o gözüken hazineleri, o mücevherleri görebiliyor musunuz? Bu senin biriktirdiğin bir şeyler olabilir. Maddi bir şeyler olabilir, manevi bir şeyler olabilir. Evet, şöyle bir kart. Aklınızdaki, gönlünüzdeki kişi için seçtim. Seni aldatmıyorum, aldatmadım kartı geldi. Şimdi siz e, karşı taraftan böyle bir şey görmüş olabilirsiniz. Yani bu aldatma illa sevgili dostlar, yani bir üçüncü kişiyle olmayabilir. Bir konuda e, yanlış bir tavrını yakalamış olabilirsin. Seni üzdüğünü hissediyor olabilirsin. E, yalan söylediğini hissediyor olabilirsin ve burada Bu e, ruh haline bürünmüşsün. Artık kırılmışsın, yıpranmışsın, üzülmüşsün. İstediğin gibi olmamış olayın. Çok fazla hayal kurmuşsun. Hayalinin karşılığı olarak gelen bir şey yok gibi ilişkisel anlamda ama hep maddi sıkıntılar damga vurmuş gibi ilişkinize. Maddi sıkıntılar var. Ama e, bu maddi sıkıntılar geçici gibi. Şurayı görebiliyor musun sevgili dostum? Burada bir güç elde etmek. Bu gücü güzel olana doğru kullanman var. Bu gücü, e, gücünüzü kanıtlayacak da olabilirsiniz ilişkisel anlamda. Ve bu gibi sorunlarınız varsa, aldatmak, aldanmak gibi, e, belki de bir kıskançlık gibi sorunlarınız varsa bu pürüzler yok olacak gibi. Biraz daha kafa netleşecek ama siz şu anın enerjisinde belki de biraz daha maddi olana odaklanmış olarak e, çıktınız. Bir şeylere yön vermeye çalışıyorsun. Ondan sonra sanki ilişki hayatın düzelecek gibi. Evet, sizler için sevgili dostlarım açılımımı yaptım. Diğer açılımlarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.